YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hem şerbetli hem sütlü tatlı tarifi arayanlar için çok güzel bir tatlı hazırladım. Kıbrıs tatlısı. Bu güzel tatlımın hemen yapım aşamasına geçelim. Tatlımızın öncelikle şerbetini hazırlayalım. Tencereye 2 su bardağı su ve 1,5 su bardağı toz şekeri alıp güzelce kaynatalım. 3-4 dakika kaynatmamız yeterli olacaktır. Kaynadıktan sonra ocaktan alıyorum ve içerisine bir paket vanilya ekleyip bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Şerbetimiz soğarken biz de kekimizi hazırlayalım. Karıştırma kabına 3 tane yumurtayı alalım. Üzerine de yarım su bardağı toz şekerini ekleyip mikserin yüksek devriyle şeker ve yumurtalar göz göz olup beyazlaşıncaya kadar güzelce çırpıyorum. Yumurta ve şekeri güzelce çırptıktan sonra sırasıyla yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı kırılmış ceviz ve 1 su bardağı galeta ununu ekleyip en son olarak içerisine bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum ve tüm malzemeleri güzelce tekrardan karıştırıyorum. Kek harcım hazır. Sadece tabanını yağlamış olduğum borcamın içerisine kek harcımı döküyorum ve bir spatula yardımıyla her yerine eşit gelmesini sağlıyorum. Önceden ısıtmış olduğum 160 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken biz de kremamızı hazırlayalım. Bunun için öncelikle 1 su bardağı nişasta, yarım su bardağı şeker, 1 paket vanilyayı ekliyorum. Önce çırpıcıyla bu kuru malzemeleri güzelce karıştırıyorum ki pişerken topaklanma olmasın. Ardından da 1 litre sütümü ekleyip ocağa almadan önce yine tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kremam güzelce piştikten sonra ocaktan alıyorum ve içerisine bir poşet toz krem şanti ilave edip tekrardan çırpıyorum.
Kremamın daha pürüzsüz halde olması için soğuduktan sonra ara ara çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum ki pürüzsüz bir şekilde olsun. Kekim fırında çok güzel bir şekilde pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine soğuk şerbeti döküyorum. Şerbetini güzelce çekip soğuması için en az 1 saat kadar dinlendiriyorum. Soğumuş şerbetli kekin üzerine de hazırladığım kremayı döküyorum ve üzerine güzelce düzeltiyorum. Kıbrıs tatlımızın olmazsa olmazlarından en son olarak üzerine bolca Hindistan cevizi serpip buzdolabında dinlenmeye gönderiyorum. Kesinlikle 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Buzdolabında 3 saat kadar tatlımı dinlendirdim ve dinlenen tatlımı istediğim şekilde dilimliyorum ve servis ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Kanalıma hiçbir ücret ödemeden abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.